Güzel bir akşamdan hepinize merhaba değerli futbol severler. Galatasaray Liverpool'la karşılaşıyor. Ve ilk düdük geliyor. Kaleci bu topu kolaylıkla kontrol ediyor. Gol perdesini açmaya mı geliyor? Kaleci penaltıdan gole izin vermedi. Bu pas etkili olabilir. Osimhen. Alisson muhteşem kurtarıyor. Ve maçın ilk golü geliyor. Muhammed Salah kritik bir ara pası gönderdi. Ve golü buldular. Hemen skoru eşitlediler. Güzel yere gönderdi. Yunus Akgün. Yakından plase düşündü, az farkla kaçırdı. Şimdi bir karşı hücum şansı. Ve kurtarıştan sonra pozisyon sürüyor. Kaleci bu tehlikeyi uzaklaştırıyor. Per Yılmaz. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Şimdi eşitliği bozabilir. Kaçırıyor. Van Dijk. Ve hakem son düdüğünü çaldı. 90 dakikanın sonunda skor eşitliği söz konusu.